Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz abi? Etkinlik geliyor. Hazır ben tam etkinlik çıkıyorken denk geldim. Hemen bunu size duyurusunu yapmak için. Plutus etkinliği geliyor. İki tane tasarımımız geliyor. Star Tasarım Plus tasarımları geliyor. Solaris geliyor. Etkinlik 14 ile 28 Temmuz arası olacak. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikte bildiğiniz üzere Plutus'ta kapılar oluyor. Bunda yatıklar var zaten. Aslında kapı basit. Basit yönteminde büyük ihtimal sıralama işlemiyor. Ödülleri güzel zaten. Üst seviye 2 de biraz zor ama bildiğiniz üzere sıralama yapıyorsunuz 10 dakikada yani 5 dakikada ne kadar kısa sürede bitirirseniz kapıyı ona göre sıralama puanı kazanıyorsunuz. Ondan sonra da sıralamayı alıyor siz zaten. Bakıyorsunuz sonuncu mu birinci mi ikinci mi artık. Yani ödüller iyi bence. 2000 odun veriyor. 2 aylık VIP veriyor zaten. Plutus tasarım falan. RCB beyaz. RCB 140'ta 50.000 çok iyi veriyor. Takımı şampiyonu veriyor rütbe olarak. Bir kanadı yavaş yavaş düşerek devam ediyor. Yani 4'te 5'te yok zaten. İlk 3'e var. Rütbük olsun. Bunda başarılar varmış. Bakalım. Bir kere ne kadar büyük olursa olsun servet düşmanı burada 30 kere yenerse. Muazzam hız var. Sek Plutus etkinliği 1000 puan biriktir. Hızlı oyun. Yani normal klasik başlıklar. Savaş biletimiz var zaten. Star Plus geliyor tasarım olarak. Bence güzel tasarım alınmalı bence. Biraz gemiyi canlandırır. Bunun harici Zephyr gemimiz geliyor. Yani yaş geliyor. Her şey geliyor arkadaşlar. Oil geliyor. Avantajlı. Yani biraz tasarımlar, diğer tasarımlar geldi ama savaş bileti, ganimet, anahtarı açma taraftarı fazla değil çünkü düşme şansı çok düşük. Zor yani. Boşuna zorlamaya gerek yok. Şansı iyi olan deneyebilir. Gördüğünüz üzere fazla bir şey yok zaten. Etkinlik NPC'leri. Yani fazla bir şey yok zaten. Bakıyoruz hızları düşük. Tecrübe düşük. Telefon düşük. Bakıyorum. Etkinlikte dediğim gibi fazla bir şey yok. Her zamanki etkinlik zaten. Bu yüzden de herkes rahatlıkla yapabilir abi. Şimdiden etkinlik hayırlı olsun. İnşallah güzel modüller çıkar herkese. Herkes süper şekilde gemisine daha iyi bir şekilde oynayabilir diyelim. Bakalım ne kadar şanslı olacak. Abone olmayı, like atmayı, tabii ki de bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Discord adresimizi de bekliyoruz. En güzel sohbetler Discord'da oluyor zaten. O yüzden de çıkın çıkın gelin abi. Çıkın çıkın gelin. Görüşmek üzere. Bay bay.